Merhaba sevgili yarışseverler. 18 Mart Çarşamba Bursa ve İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Bugün Bursa'da 7, İstanbul'da 8 koşulu program var. Bursa'daki iki yarışı sizlere yorumlayacağım. İstanbul'da ise 8 koşulu programı sizler için elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İnşallah şansın yanımızda olduğu bir gün olur. Hep beraber kazançlı oluruz sevgili dostlar. Zaten biliyorsunuz YouTube'da elimden geldiğince güzel dostlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Onlar da benden aldıkları atlarla doğru kurguları gerçekleştirip güzel ikramiyelere adım atmak için yarışları izliyorlar. Bugün malumunuz Adana ve Kocaeli'de yarışlar gerçekleşti. Adana'da Afrikander'i sizlere önermiştim. Beni yanıltmadı. Programdaki en sağlam teklerden biriydi. Yarış doğru koşulduğunda kazanan oldu sevgili dostlar. WhatsApp grubumuzda da birinci koşuda 5 numaralı San Benito'nun kazanabileceğini söylemiştim. Beni yanıltmadı. Yine ikinci koşuda 2 numaralı Hakhan'ı yine ilk isim olarak önerdiğim isimdi. O da beni yanıltmadı sevgili dostlar. Üçüncü ayakta rakip olarak önerdiğimiz Wind, Filibya kötü koşunca devreye girdi. Dördüncü ayakta kazanan 6 numaralı Nala koşan oldu ki alternatif teklerimizden biriydi. Beşinci ayakta enteresan bir yarış izledik. O kadar önde gidecek at varken 3 numaralı Holosko starttan çıktığı gibi yarışı kazandı sevgili dostlar. Çok enteresan bir yarıştı gerçekten. Ana şablonumuzda ikinci altılımızda önermiştik kendisini ama bu kadar da böyle boş kalacağını düşünmemiştim ama yine de dostlarımız zaten kendi kuponlarına değerlendirmişler. Son koşuda da Oğuz Boylu favoriydi. Ateşli bir yarıştan çıkınca tek ve ilk rakibi de 3 numaralı Bildenan'dı. Yarışta Bildenan'a koşunca starttan çıktığı gibi kazanma başarısı gösterdi. İnatçı karakterini bir kez daha ortaya koydu sevgili dostlar. Birinci altılı ganyan böyle sonuçlandı. Hemen 7. koşuda da kazanan Afrikander olmuştu ki dün sizlere YouTube'da en şanslı isim olarak önermiştim sevgili dostlar. Alana pek bir ikramiye vermedi. İki altılı da toplamda 200 lira gibi bir ikramiye verdi. Ama dediğim gibi bazen yarış gidişatları gerçekten inanılmaz oluyor. Saymaya kalksam 5 tane isim var. Bosendra, Erdekli, Gönlüm, Smile Rose, hatta gücü olsa Asit Ali önlere gidecek safkanlar ama hiç kimse gitmeyince 3 numaralı Holosko starttan çıktığı gibi Adana'da 5. ayağı kazandı. Bazen beni yeni dinleyen dostlar oluyor. Ben elimden geldiğince yarışları koşturmaya çalışıyorum. Koşturduktan sonra da sizlere nacizane fikirlerimi paylaşıyorum. Beğenenler oluyor, beğenmeyenler oluyor. Herkese saygı duyuyorum. Elbette saygı çerçevesindeki de her yorumu da zaten okuyorum, dinliyorum. Bazen de cevap veriyorum sevgili dostlar. Yeter ki birbirimizi hiçbir şey için kırmayalım, üzmeyelim. Ben burada sizlere kazanmaya yakın isimleri paylaşıyorum ki çok kısa zamanda sizlerin takdirini kazanmış bir insan olarak bunu da burada gösteriyorum.
Ben bu işe başladım daha çok yeni ama sağ olsun siz değerli dostlar her zaman arkamdasınız. Yorumlarınızı gönderiyorsunuz destekli. Hepinize bir kez daha teşekkür etmek istiyorum sevgili dostlar. Kocaeli yarışlarında da Altılı Ganyan'ın birinci koşusu, daha doğrusu yedili plasede 5 numaralı Murland kalitesini konuşturdu. Match Point yavrusuydu ki 5-7 sıralı ikili vermiştik. Değerli WhatsApp grubundaki dostlarım, neredeyse 100 lira basan dostlarım Altılı Ganyan'dan büyük ikramiyeyi aldılar. Onları da tebrik ediyorum. İkinci ayakta canım babam ekürleri tutuyordum. Burunla ikinci oldular. Yarım boyla ikinci oldular. Üçüncü ayakta, ikinci ayakta daha doğrusu Babür Bey Tolga Yıldız da kazandı. Dördüncü ayakta favori Black Wasp koşmayınca Mehmet Kaya'nın bindiği King of the Fire yarışın kazananı oldu sevgili dostlar. Ben Black Wasp'u tek atmıştım. Kontra kuponumu da son ayak Mount to Mount'a getirmiştim ama o da kötü koşunca kaybettim kendi adıma. Dördüncü ayakta The Best Simke kötü koşularına bugün iyisini ekledi. İyi koştu. Umut Parlık aynı ekürünün bir safkanıyla daha kazanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. 9 numaralı Live the Moment sizlere önermiştim ki 7 numaralı Innocent Ghost zaten yarışın favorisiydi. Çok klas bir isim olduğunu gösterdi. Ses kaydında da zaten WhatsApp grubunda söyledim. Ben her zaman söylüyorum, mümkün oldukça altılıyı cazipleştirmek için oynuyorum. Ama bazen de böyle klas safkanlarda çok üst düzey koşuyor sevgili dostlar. Belki de oyunu oraya kursaydık altılı ganyanı çok kolay şekilde bulacaktık. Yine ön planda isimini önerdiğim 4 numaralı King Mash'te son dönemin en formda jockey Ayhan Kurşun'la kazandı sevgili dostlar. Yarış gidişatlarının önemi bir kez daha ortaya çıktı. Holosko yarışını zaten izlerseniz göreceksiniz sevgili dostlar. Geçiyorum artık yarışlara. WhatsApp grubuna katılmak isterseniz 0553 425 59 30 yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını benim tarafımdan duymak isterseniz 0553 425 59 30 bu numaradan yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Allah'a çok şükür bu haftaya güzel başladık diyebiliriz. Bugün güzel bir ikili aldık. Dün Bursa'da çok kolay şekilde altılı ganyanı bulduk. Dörtlü ganyan 25 lira vermişti. Misli bulan birçok dostum vardı. İnşallah çarşamba günde de yine şanslı olduğumuz bir gün olur. Yarışlar doğru koşudur. Hep birlikte kazanan oluruz sevgili dostlar. Bursa yarışlarında iki koşu var. Onu yorumlayacağım. Daha sonra İstanbul'daki 8 koşuyu sizlerle paylaşacağım. Biraz hızlı geçeceğim. Lafı da fazla uzatmayalım. Dakikalarımızı aşmayalım. Günün 5. koşusu 5 büyükler Arapların mücadelesinde Turgut Usta'nın hemen peşine yatacak olan ve virajdan sonra vitesi arttıracağı ilk kez bineceği jokey Tolga Yıldız'la vuruşan 1 numaralı Akağaç. Biliyorsunuz Bursa'ya geldikten sonra adeta sınıf değiştirdi. Gerçek gücüne ulaştı. Bugün de ön gruba yakın gidip arka grubu da virajdan sonra dağıtacağını düşündüğüm 1 numaralı Akağaç günün 5. koşusunu Bursa'da kazanmaya yakın isim olarak görüyorum ki çok sık koşmuş Özekan ve bir türlü kendini kanıtlayamamış, zaman zaman iyi koşan atlar var. O yüzden formdayken 1 numaralı Akağaç bu koşunun kazananı olabilir sevgili dostlar.
Bir isim de 6. koşu çifte olacak. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesine, yarış yaşamına Kurtele Kürüsü'nde başlayan, sahaya da çok kuvvetli gelen ama bir türlü istenileni veremeyen, aranın ardından Bursa'ya gelip bir yarış koşan, daha sonrasında el değiştirip yeni ekibine emanet edilen, ara veren, Şubat ayı sonundan beri muhteşem hazırlıklarıyla bu yarışa hazırlanan, ilk kez de Murat Gündüzeli ile Ekürü'nün kendi safkanıyla start alacak olan, kulaklık Dilbağı ilave edilen Ed Victoria'mın yavrusu 7 numaralı Time to Involve bugün gerçek gücünü sahaya yansıtabilir. Bundan sonra da vitesi arttırabilir sevgili dostlar. O güce, o kaliteye, o hırsa sahip bir isim. Anne attı muhteşem. Bakalım izleyip göreceğiz. Gerçekten merak ettiğim bir isim. Bugün gerçek gücünü koşabilir. Bursa'da iki koşuyu yorumladım. Şanslı isimleri paylaştım. İnşallah kazanırlar. Afrikander'deki gibi sizlere mahcup olmam. Baktığınızda İstanbul yarışlarındaysa yine elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Birinci koşu 4 yaşlı Arapların maiden dişlerine ait mücadelesinde malum dörtlü ganyan var. Birinci dörtlü ganyan 7 ayara sonrası 2 tane yarış gören, birinde çok geride bekleyip içerilerden kuvvetli gelen, diğerisinde bugünkü jokey Gökhan Kocakaya ile erken yürüdüğü için kaybeden, o gün Gökhan'ın da sonlara doğru çok zıplama taktiğiyle Alaşağı adeta durdurduğunu düşündüğüm, bugün daha iyi koşacağını düşündüğüm Nurten 46 Mesrure'den gelen 1 numaralı Alaşa artık kazanmaya yakın isimdir. Bu güce de sahiptir sevgili dostlar. İzleyip göreceğiz. İkinci koşu 4 yaşlı Arapların kısa vade 8 mücadelesinde son yarışında tekimiz olan ama bizi çok üzen, bu kez Sülümbüke, Arif Ço ve Yağız Kağan'ın hemen peşine yatıp düzlükte vitesi arttıracak olan 2 numaralı Baba İsmail. Geçen yarış Ahmet'in ne yaptığını anlamadım. Zaman zaman ata yan biniyor. Ben de anlamıyorum ama bir Blue Velvet orijinli, yani Kutbike'ye, oradan da Talipan'a uzanan kan hattına sahip 2 numaralı Baba İsmail ki son idman görüntüsünde adeta büyümüş gördüm. Bugün bir aksilik olmazsa foto yönde geçebilir. Üçüncü koşu 3 yaşlı İngilizlerin 15 handikap mücadelesi, altılı ganyanın zor ayaklarından biri. 4 ayara sonra 4 tane yarış koşan, özellikle son 1200 yarışında çok bekleyen, çok geç kalan, bugün Ali Kaçmaz'ın çok uygun kilosuyla start alacağını gördüğüm 8 numaralı Surplus biraz daha hareketlenecek yarışta sonlarda etkili gelerek anne hattını Karna'yı sahaya yansıtıp oradan da Gakkoş'a selam çakabilir sevgili dostlar. Dördüncü koşu 4 yaşlı Arapların mücadelesi, yine tehlikeli yarışlardan biri, cazip bir isim de gelebilir. Benim sizlere önereceğim isim Yeltay'ın ve Özyel'in anne kardeşi Turbo Yeldem orijinli kısrak 10 numaralı Yeldem'im. Çok iyi hazırlıklara sahip, 1,5 ay ara verdi. Özenle hazırlanan kısrak bugün ön tarafta yakın gidip düzlükte vites arttırarak Mertcan Çelik'le foto önde geçmeye yakın isim olabilir. Bu güce sahiptir. Yarış yaşamında birden vites arttıracak bir kısrak olabilir. Dikkat etmenizi öneriyorum. 5. koşu Gültekin Alpay koşusu. Ben de bir eski yarış spikeriyim ve Gültekin amcanın yarışlarıyla gerçekten eskiden mecmualar vardı. Onlara bakarak yarış anlatırdım.
O da bizim idolümüzdü. Büyük Üstad Gültekin Alpay'ı da rahmetle anıyoruz. Onun adına düzenlenen koşuda bugün önlerde biraz hareket olacak. Özellikle 1200 ile 600 arası tempoya çıkacağından bugün arkalarda çok iyi saklanacak olan 5 numaralı Molto Bene 4 ay ara sonra zannedersem bir tane yarış koştu. Onda da dışarılardan çok kuvvetli geldi. Kurtaralo'nun anne kardeşi olduğunu da unutmayalım. Geçtiğimiz günlerde Kurtaralo çok kuvvetli geldi, kazandı. Bugün de 5 numaralı Molto Bene çok kuvvetli gelip kazanabilir sevgili dostlar. 6. koşu 3 yaşlı İngilizlerin 3 şart dişilerine ait mücadelesi. Koşudaki en tecrübeli isimlerden biri olan 1 numaralı She Is The One. Bugün tekrar Fırat Arslan'la start alacak ki aranın ardından yarış gördü. O gün adeta Arap temposu geçilen İngiliz yarışta en geride bekledi. Düzlükte arttırdı ama öndekine yapacak bir şey yoktu. Bugün çok uygun grupta start alan, mesafe uzaması da lehine olan 1 numaralı She Is The One Fırat Arslan'la bu kez şanssızlığı kırabilir. Tribute to Joyce ve Blessed Win'in de öz kardeş olduğunu asla ve asla unutmayın. Geçtik 7. koşuya sevgili dostlar. 7. koşu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde Ankara sonrası 5 ay ara sonrası idman pistinde haline görünen kısa işlerinde muhteşem duruma gelen, bugün de ön grupta gidecek iki ismin hemen peşine yatıp düzlükte arttıracak olan 4 numaralı Azmantor bugün Mert Ali Solmaz'ın çok uygun kilolu binişiyle fotoyu önde geçmeye yakın isimdir sevgili dostlar. Ve geldik kapanış mücadelesi 4 büyük Arapların 15 handikap yarışında her ne kadar formda ağır kilolu rakipler bulunsa da bugün çok uygun kilosuyla buraya Kocaeli sonrası İstanbul'da da çok iyi bir yarış görerek gelen o gün genç aprantisi Görkem Özçelik'le start alıp önlere yakın kalan, bugün de sonlara doğru bir anda vites arttıracağını düşündüğüm 17 numaralı Akrecai, Meloş ve İrfan'ın öz kardeşi. Bu safkana dikkat edelim. Bugün çok ters bir yarış yapabilir. Gökhan Bektaş'la İstanbul'da kuponları yırttırabilir. Bakalım izleyip göreceğiz. Ben cazip ismi önerdim. Sizler zaten tuttuğunuz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabiliyorsunuz. Hem Bursa'da hem İstanbul'da şanslı isimleri yorumladım. Sizler de yarış günleri VIP ailesine konuk olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numaradan WhatsApp üzerinden mesaj atıp benden bilgi alabilirsiniz. İnşallah şans yanımızda olur. Yazdığımızda ganyan olur. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.